Merhabalar. Benim yeşil fasulye kurma zamanım geldi ve kurarken size de çekmek istedim. Her yıl yapıyorum ve kütür kütür böyle kıtır kıtır bir fasulye turşusu oluyor. Erimiyor. Çok da lezzetli oluyor. Bu tarifi sizinle paylaşmak istedim. Belki siz de yaparsınız, memnun kalırsınız. Fasulyelerimi temizledim. 4 kilodan fazla fasulyem var benim burada. Her yıl daha fazla yapıyorum. Bu ilk aşama. Fasulyeleri nasıl temizledim? Bir tarafı bu şekilde kalıyor. Diğer tarafını sadece burasını kopartıyorum. Bu taraf kalıyor. Bakın siz de öyle yapmaya çalışın. Tek taraflı temizlemeniz yeterli. Bazıları ikisini de temizliyor ya da hiç temizlemeyen de var. O şekilde yapan da var. Ama ben şu tarafını temizliyorum. Burayı temizlemiyorum. Bu şekilde fasulyelerimi temizledim. Bunu size göstermek için sadece. Ve şimdi gidiyorum. Fasulyelerimi kaynar suda yaklaşık 5-6 dakika biraz yumuşayıncaya kadar haşlayacağım. Sonra döneceğim ve sizinle birlikte tarifimizi yapacağız. Suyumuz kaynadı böyle ve 1,5 yemek kaşığı tuz attım içerisine. Fasulyelerimi de yıkadım. Şimdi haşlanma zamanı. 5-6 dakika içerisinde istediğimiz kıvama gelecek. Sonra buz gibi suyun içerisine alacağız ki renkleri kaçmasın, yeşilliği kaçmasın. Güzel turşularımız olsun. Şimdi haşlayıp geliyorum ben. Evet, fasulyelerimiz çok güzel haşlandı. Bu arada sadece 5 dakika kaynar suda tuttum. Çok güzel bir renk elde ettim. Hemen turşumu yapmaya başlıyorum. Nohut muhakkak ben kullanıyorum bu şekilde. En az 10 tane nohut atıyorum. Bu arada benim kavanozum 1,5 litrelik bir kavanoz. Bunlar. Sarımsak olmazsa olmazım. Damak tadınıza göre istediğiniz kadar sarımsak atabilirsiniz. Bu kavanoz için yaklaşık bir baş sarımsak ekliyorum ben. Bu arada tuzumu ve limon tuzumu önce eriteyim onu hazırlarken. Kaya tuzu bu. İyi çekilmiş bir tuz. 1,5 litre için ben 3 yemek kaşığı tuz kullanıyorum. Siz kendi damak tadınıza göre kullanabilirsiniz. Bu tatlı kaşığı o yüzden daha fazla atacağım.
Tadına bakacağım. Eğer damak tadımıza uygunsa tuz ilave edeceğim tekrar. Ve bir tatlı kaşığı limon tuzu ekliyorum suyuma. Bir tane daha atayım. Şimdi bunu karıştırıyorum. Biz hazırlığımızı yaparken suyumuz hazır olacak. Bu turşumuzda kullanacağımız su. Doğadayız. Şu an biraz çok hafif rüzgar var bahçede. O yüzden kusura bakmayın bazı çekim hataları olursa şayet. Şimdi fasulyelerimi yerleştirmeye başlıyorum. İstediğiniz şekilde yerleştirebilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Turşu kişinin kendi iradesine kalmış, kendi damak tadına kalmış bir olaydır. Bazı konulması gereken malzemeler var tabii ki. Onları koyarsanız müthiş bir turşu elde edersiniz. Bu şekilde dolduruyorum kavanozlarımı. Sonra soslarını ilave edeceğim. Hazırladığımız sosları ilave edeceğim. İki kavanozumu da doldurdum. Suyum da burada hazır. Şimdi sirke ilave edeceğim. Yarım fincan sirke ilave ediyorum ben her bir kavanoz için. Kavanozlarımı paylaştırıyorum. İstediğiniz bir sirkeyi kullanabilirsiniz bunda. Benimki doğal ev sirkesi. Ve suyumuzu koyuyoruz. Tuz ve limon tuzu ilave ettiğim suyu koyuyorum. Üzerine geçecek kadar. O kadar basit ki turşu yapmak arkadaşlar. Ama ortaya çok leziz ve sağlıklı bir gıda çıkıyor. Muhakkak yapmaya çalışın. İstediğiniz bir sebzeden yapabilirsiniz. Salatalık da yapabilirsiniz. Tam mevsimi şimdi. Her şey bol. Muhakkak yapın, deneyin. Ve buradaki püf noktası ağzının çok sıkı şekilde kapatılması. Burada elimi şöyle sileyim. Çok sıkı bir şekilde ağzı kapalı olacak turşularımızın. Hava almayacak. Ve hiç açmayacağız. Hani oldu mu diye bakmayacağız turşumuza olana kadar. Bakın mis gibi turşumuz oldu. Yeşil fasulye turşusu. Afiyetler olsun efendim. Kanalımı lütfen takip etmeyi unutmayın. Bir de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone butonu yanında küçük bir zil işareti var. Ona basarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz ki yeni ve güzel videolar gelsin size.
Buyurun. Çok güzel, sağlıklı bir turşu yaptık.